Temsilcimiz Toprak Razgatlıoğlu, Superbike iki bin yirmi dört sezonunda ortaya koyduğu insanüstü performansın ardından B M W'ye resmen bir peri masalı yaşattı. B M W ile projenin beklenenden iyi gitmesiyle birlikte Toprak'ın iki bin yirmi beş sezonu için MotoGP'ye geçişi düşünülse de takım buna izin vermedi. Bunun üzerine temsilcimizin sözleşmesinin sonuna dek takımda kalmasını istedi. Toprak da takımdan gitmesi halinde projenin küçüleceği ve hatta belki de kapanacağından doğacak işsizliklerin sorumlusu olmak istemediğini söyleyerek şimdilik MotoGP tarafını biraz erteledi. Şu anda duruma bakıldığında Toprak açısından geçiş için en ideal hedef kendisinin de söylediği gibi iki bin yirmi altı sezonu. Fakat fabrika takımıyla ya da fabrika desteği olan bir takımla MotoGP'ye geçiş yapmak istiyor. Birçok kişi bu durumun neden böyle olduğunu anlayamadıklarını ve direkt herhangi bir takıma gitmesini istediklerini söylüyorlar. Bu videoda ben de sizler için Toprak'la yaptığımız röportajdan pasajlar sunarak sonrasında verdiği demeçlerden de yola çıkarak neden böyle bir tutum içerisinde olduğunu açıklamaya çalışacağım. Bu kısımda çok minik bir hatırlatma yapmak istiyorum dostlar. Videolardan daha hızlı haberdar olabilmek için mutlaka abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bu şekilde hem Toprak'la alakalı içeriklerden hem de diğer videolarımdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde beğeni atıp yorum yaptığınız takdirde de bu video daha fazla kişinin önüne düşebiliyor. Şimdiden hepinize destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. iki bin yirmi dört Temmuz ayında yaptığımız bir sohbette Toprak şunları söylemişti. İnşallah güzel bir sözleşme gelir ve biz de iki bin yirmi altıda MotoGP'ye gideriz. Eğer gelmezse ve iki bin yirmi altıda G P'ye gitmezsem bir daha da MotoGP'ye gitmeyi düşünmem. Çünkü yaş olarak da yirmi dokuz otuz yaşlarımda olacağım. O yaşlarda da MotoGP'ye gitmenin pek bir anlamı kalmıyor. Böyle olursa daha sonrasında Superbike'da kariyerimi devam ettiririm diye düşünüyorum. Ama hem benim hem de Kenan abinin artık MotoGP'ye gitme isteği var. Diğer takımlarda biliyorsunuz olmuyor. Fabrika takımı olması lazım ki güçlü ol. Sadece motor olarak bakmayın bu işe. Oradaki dönen oyunlar, dönen oyunlar demeyeyim de mesela dandik lastik denk gelebiliyor. Bu fabrika takımlarına gelmez ama diğer uydu takımlarında gelebilir. Fabrika takımı olmasının gücü biraz da burada. Motor olarak bakmayalım yani sadece bu işe. Fabrika desteği olmadığı sürece her zaman ikinci planda kalıyorsun. Şimdi isterseniz işe fabrika takımı tabirinin ne olduğunu açıklamakla başlayalım. Mevcut MotoGP gridindeki takımlar üzerinden yürüyebiliriz. Burada daha açıklayıcı olması açısından takımlardan direkt isim sponsoru markaları ile birlikte bahsetmek istiyorum. Mevcut gridde Ducati Lenovo, Aprilia Racing, Repsol Honda, Red Bull K T M ve Monster Energy Yamaha fabrika takımı konumundalar. Yani markaların kendi kurdukları, üzerine çalıştıkları ve yürüttükleri takımlar bu saydıklarım. Her yıl en güncel motosikletlerle ve yeni parçalarla yarışırlar. Ama tabii ki bu fabrika takımlarının da altında ikiye ayrılan bir durum söz konusu.
Bu noktada ilk olarak Aprilia ile başlayalım. Markanın fabrika takımı olan Aprilia Racing dışında bir de Trackhouse Racing adında uydu takımı mevcut. Trackhouse sürücülerinden Miguel Oliveira sezon boyunca güncel motosikleti kullandı. Diğer sürücü Fernandez ise sezonun yarısından sonra güncel motosiklete geçiş yaptı. O noktaya kadar bir yıl eski makineyi kullanıyordu. Diğer taraftan Ducati'ye de bakmak gerekirse Ducati'nin fabrika takımına ek olarak üç takım daha, yani Pramac, Gresini ve V R kırk altı ekipleri Ducati kullanıyor. Fakat bunlardan yalnızca Pramac bu sezon güncel motosikletten ve güncellemelerden faydalanabildi. Gresini V R kırk altı ikilisi bir önceki yılın motosikletiyle yarışmak durumunda kaldılar. Ayrıca Pramac'ın iki bin yirmi beş sezonundan itibaren Ducati'den Yamaha'ya geçeceğini de bir alt bilgi olarak vermiş olayım. Yani bu kısmı toparlamak gerekirse üretici desteğine sahip olan takımlar direkt olarak fabrika tarafından desteklenir. Kendi motorlarını tasarlarlar, üretirler ve özel yarış departmanları vardır. Diğer taraftan ciddi ölçüde teknik ve maddi destek alırlar. Motosiklet gelişiminde inanılmaz fark yaratan unsurlardan biri de bu olur. Yine öncelik durumu sayesinde de güncellemelere ve yeniliklere ilk etapta sahip olurlar. Uydu takımı tarafına geçmek gerekirse orada durum biraz daha farklı. Genellikle bir üreticiye bağlı olmayan bu takımlar bağımsız ekiplerdir. Fabrika takımları gibi bir motosiklet üreticisinden aynı düzeyde doğrudan destek almazlar. Ayrıca genellikle fabrika takımlarıyla aynı motosikletleri kullanırlar. Ancak son güncellemelere ya da aynı teknik desteğe sahip olmayabilirler. Bu takımlar az önce de bahsettiğim gibi bir önceki yılın motosikletini satın alır ya da kiralarlar. Tabii iki bin yirmi dört özelinde tüm uydu takımları bu noktada değildi. Honda motosikletiyle yarışan L C R Honda'lar ve K T M'in uydu takımı olan GasGas Tech üç K T M'le aynı fabrika motorunu, aynı sezonki motosikleti kullandı. Devam edip diğer noktaya değinmek gerekirse burada en önemli noktalardan bir tanesi uydu takımlarının daha az finansal desteğe sahip olmaları. Tabii ki bir miktar destek alıyorlar. Fakat bu fabrika takımları kadar büyük bir ölçekte değil. Sürücülerin getireceği sponsor miktarı da onlar için hayati öneme sahip oluyor. İşte tam bu kısımda Kenan Sofuoğlu'nun demecini de hatırlamak lazım. MotoGP'de fabrika paketi ve Martin'le Pramac'ta olduğu gibi fabrika kontratı istiyoruz. Marquez'in Gresini ile yaptığı gibi bir anlaşmayla ilgilenmiyoruz. Bunu söylüyorum çünkü markın arkasında büyük bir destek ve güç var. Bizimse Türkiye'den bırakın destek anlamında ağırlığı, sponsorluğumuz bile yok. Dolayısıyla nasıl hareket edeceğimizi göreceğiz. Yani aslında Toprak Razgatlıoğlu'nun ve Kenan Sofuoğlu'nun hedefi seriye geçişte Toprak'ın olabildiğince arkasında duracak bir ekibinin olması. Uydu takımlarının teknik ve maddi anlamda yaşadığı, yaşayabileceği problemler bir kenara konduğunda Toprak'ın da seriye girmeyi hedeflediği dönemde yaşını göz önüne aldığımızda kaybedecek pek vakti olmayacak. Genç bir sürücü MotoGP yapıp birkaç yıl pişmeyi hedefler. Fakat Toprak için böyle bir durum söz konusu olmayacak. Buradaki genel motivasyon fabrika takımındaki destekle birlikte ayarı daha rahat bulabilmesi ve daha hızlı şekilde seriye ve MotoGP motosikletlerine adapte olabilmesi. Toprak'ın dediği gibi gelecek dandik bir lastik yarışınızı mahvedebilir.
Veya motosiklette yaşadığınız farklı sorunların çözümü burada size daha uzun zamana ve önemli işlere mal olabilir. Özetle Toprak'ın fabrika takımı konusunda bu kadar ısrarcı olmasının sebebi birincil olarak teknik, ikincil olarak sponsor anlamında maalesef ülkemizden çok destek bulamaması. MotoGP iki bin yirmi altı sezonu için bir V R kırk altı, bir Honda, iki Castrol Honda ve bir Pramac koltuğu boş. Bakalım Toprak'ın kariyer yolu bunlardan hangisiyle kesişecek?